Merhaba arkadaşlar. Şuradan şunları çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir de cips paketi ya da çerez. Evet, çerez paketi var yanında. Patlak mısır paketi. Zıkkım içesiceler burada içmişler. Buraya da gömmüşler bütün çöpünü. Olduğu gibi. Yani ne diyeyim yani, küfretmek istemiyorum. Şerefsizlik yani bu yapılan. Şuna bakın. Çok değil bak, şurada gözüküp duruyor yemyeşil çöp kovası. Hemen şurada. Buradan oraya götürüp atmaya üşenmişler ki arabayla da oradan buraya inmek zorundalar. Arabayla da yanından geçiyorlar. Rüzgar çok olduğu için kafa kamerasına kayıt yapmıyorum arkadaşlar. Aşırı rüzgar var. O yüzden sadece normal gün sonu bulduklarımın çekimini yaparım. Çok kötü oluyor kayıtta, ses kaydı çok kötü oluyor. Maalesef böyle insanlar da var. Yapacak bir şey yok. Zaten şurada tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada çerez yemişler. Ha, bunlar atılsın. Bunlara sıkıntı yok. Bunlar organik çöp. Çekirdek kabuğu toprak olur gider. Ancak bu şekilde şunlar büyük sıkıntı. Çevreyi kirletmek dedi miydi bizim insanımız maalesef mahvediyor. Şuraya kadar çıkardıklarımı göstereyim. Şu ileriden buraya gelinceye kadar çıkardıklarım. Tamamı çöp. Şöyle bir tane saat burada var. Büyük ihtimal vatandaş saatini geri bulmuş. O yüzden bunu burada bırakmış. Bulamadığı için. Tabii önceden burası suyun içindeki. Bir tane şöyle küpe var. Bakır küpe. Bir tane eski yüz bin lira.
Bir tane saç tokası. Yine şöyle bir tane daha küpe. Bu da büyük ihtimal bakır ya da bronz gibi bir şey. İmitasyon. Geri kalanı, ha bir de şöyle düttümüz var yine her zaman. Çocuğun biri suyun içinde düşürmüş, unutmuş. Artık ne yaptıysa. Demir bayağı ağır bunu. yirmi beş santimden falan çıkardım. Tamamı demir. Bu şekilde. Geri kalanı gördüğünüz gibi böyle uçuşuyorlar. Hep folyo, alüminyum folyo. Maalesef milletimiz bu şekilde atıyorlar. Şu kıyıya hiç girmiyorum zaten. Şu gördüğünüz beyaz tabaka komple çöpten geçilmiyor. Ya zaman zaman girip biraz temizliyorum ama ne yaparsın? Vakit yetmez. Şimdi akşama kadar uğraşsam şurada elli metre yeri zor temizlerim. Çöpten adım atılmıyor. Hep gazoz kapağı, bira kapağı, baş markası dolu. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bu sırtı devam edeceğim. Rüzgar erozyonla bu sırtı bayağı bir toprağını bu tarafa atmış. Kazmış buraları. Şu gördüğünüz yığıntılar. Şöyle göstereyim. Şunlar. Bunlar hep şu kısımdan rüzgarın söküp bu tarafa attıkları. Hatta biraz önce şurada bir e, kola kutusu buldum. Bunlar normalde toprağın altında olanlar. Bakalım buradan devam edeceğim. Nasip bir şeyler çıkarsa çıkar, çıkmazsa kaderime nasip diyoruz. Devam ediyoruz. Şu anda da büyük ihtimal ses kaydında belli olurdur. Dehşet bir rüzgar var. O yüzden kafa kamerasını hiç açmıyorum zaten. O telefon kadar kayıt yapamaz. Onun ses kaydı çok daha kötü. Aramaya devam arkadaşlar. Daha sonra videonun sonun, sonuçta gözükür, görüşürüz. Bulduklarımın tamamını videoya çekeceğim. Gün sonunda. Çukurda kapatalım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Neredeyse akşam olmak üzere. Aramayı tamamladım.
Bayağı çöp çıktı. Bir, koca bir poşet. Çöpleri kovaya attık. Buralara zaten hiç baş olacak gibi değil, her yer dolu. Şunları bıraktım. Bunları göstermek istiyorum. Bunların ikisi de suyun içinden çıktı arkadaşlar. Maalesef insanımız alkolü kullanıyor ama nasıl kullanacağını bilmiyor. Bir de kırıp da atıyorlar suyun içine. Çok tehlikeli, sakat bir durum. Büyük ihtimal bu şişelerin devamı da suyun içindedir ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir toka. Bugün şansımız tabii çöpten yanaydı. <laughs> Bolca çöp topladık. Fazla değerli bir şey yok. Şöyle bir top çocukları oynarken düşürmüş ya da unutmuşlar. Yine daha önce gösterdiklerim küpeler var. Şöyle bir tane çay kaşığı, dondurma kaşığı şöyle. Şöyle dört tane bozuk para var. Başka da yok zaten. Dediğim gibi bugün şansımız çöpten yanaydı. Yine şöyle bir düttümüz var. Yine benim oğlan çöker buna tabii eve varır varmaz. Son olarak da şöyle arkadaşlar bir tane gümüş alyans var. İçinde ne yazıyordu bunun? Kısmet. Erkek yüzüğü. Eşinin ismi Kısmetmiş vatandaşın. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hava biraz sakinledi akşam üzeri olunca. Yine de hala esmeye devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.